Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Phemex borsasının Türk kullanıcılarına özel hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinlikte arkadaşlar Zafer Bayramımızın 100. yılına özel Türk kullanıcılarına Phemex borsası 10.000 dolar ödül havuzu ve 2 adet Apple Watch hediye ediyor arkadaşlar. Şimdi bu ödül havuzundan nasıl yararlanabilirsiniz? Buradan nasıl bir kazanç elde edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten güzel bir etkinlik arkadaşlar. Buradan çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Birazdan şimdi buradaki etkinliğe nasıl katılabilirsiniz? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu yüzden videoyu lütfen başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Etkinliğe geçmeden önce arkadaşlar Phemex borsasında eğer herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan sağ üstten şimdi kayıt ol butonuna tıklayacaksınız ve burada e-posta adresinizi yazacaksınız. Bir şifre belirleyeceksiniz. Daha sonrasında hesap oluştur diyerek hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında hesabınıza giriş yaptığınızda burada öncelikle bakın yarışmaya katılmak için KYC kimlik doğrulama işleminizi de mutlaka yapın arkadaşlar. Kimlik doğrulama için de bakın sağ üstte profil kısmına geliyorsunuz. Buradan bakın ben de doğrulandı diyor. Buraya tıkladığınız zaman size doğrulanmadı yazar. Buraya tıklayacaksınız ve kimlik doğrulama işleminizi yapacaksınız. Bunun için Phemex'in mobil uygulamasını indirirseniz Google Play veya App Store üzerinden buradan daha hızlı bir şekilde mobil uygulamadan kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Genelde 10 dakika içerisinde onaylanıyor kimliğiniz. Buradan da bu şekilde kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. Sonrasında hemen gelelim arkadaşlar. Etkinliğin detaylarının linkinin bulunduğu kısmı ben açıklama kısmına koyacağım linkini buranın. Şimdi ana sayfa üzerinden de zaten gelebilirsiniz buraya. Şimdi gelelim bu kısma. 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel kampanya. Zafer Bayramımızın 100. yılını sizlerle kutluyoruz diyor arkadaşlar. Burada bakın kampanya dönemi 19 Ağustos'tan 30 Ağustos'a kadar olduğunu söylüyor. Türk traderlara özel 10.000 dolar değerinde ödül havuzu ile her katılımcıya 100 dolar kazanma şansı. Yani burada her bir katılımcı 100 dolar kazanma şansı elde edecek. Öncelikle referans linkine tıklayarak kayıt olun diyor arkadaşlar. Burada bizim referans linkimize tıklayarak üye olmanız gerekiyor. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayacaksınız. Bu şekilde hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında aşağıdaki Google formunu doldurun diyor arkadaşlar. Burada bir Google formu vermiş. Bu formu doldurmanız gerekiyor. Burada bakın mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Buraya mail adresinizi yazacaksınız. Kayıt olduğunuz mail adresinizi yazın Phemex'e. Daha sonrasında da Phemex UID'nizi girin diyor. Bunu da arkadaşlar profilinize geliyorsunuz bakın sağ üstten. Buradan isminize tıklıyorsunuz. Yukarıda bakın sol yukarıda sizin UID'niz gözükecek. Burada bakın UID'nizi kopyalıyorsunuz. Buraya gelip UID'nizi de yapıştıracaksınız ve göndereceksiniz arkadaşlar. Sonrasında yapmamız gerekenlere bakalım. Phemex hesabınıza en az 20 dolarlık yatırım işlemi gerçekleştirin diyor bakın. Burada en az 20 dolar değerinde herhangi bir kripto para yatırmanız gerekiyor Phemex hesabınıza. Bunun için de varlıklar kısmına hemen gelelim. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın yatır kısmına tıklıyorum.
Bunu yatırmak için, bu işlemleri yapmak için de arkadaşlar kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor dediğim gibi. Lütfen kimlik doğrulamanızı yapın ödülden yararlanabilmek için. Şimdi buradan herhangi bir kripto para birimiyle yatırma işlemi yapabilirsiniz. USDT gönderecekseniz buradan fee ücretleri düşük olması adına TRC20'yi kullanarak USDT gönderebilirsiniz. Ya da daha düşük fee ücretleri ödemek için Tron gönderebilirsiniz arkadaşlar. Buradan cüzdan adresinizi kopyalarsınız. Herhangi bir borsa üzerinden buraya en az 20 dolarlık bir transfer işlemi, yatırım işlemi yapmanız gerekiyor. Dördüncüsü arkadaşlar spot veya vadeli işlem türünde 400 dolar üzerinde işlem yapın. En az 20 dolar gönderin diyor burada hesabınıza. Ve dördüncüde de 400 dolar ve üzerinde bir işlem hacmi yapın diyor. Bunun için siz 20 dolar değil de atıyorum 50 dolar veya 100 dolar gönderirsiniz. Örnek veriyorum 100 dolar yatırdınız arkadaşlar. Bu 100 dolarınızı da gelirsiniz buradan bakın spot işlemlere. Spot işlemlere geldiğiniz zaman bu kısımda herhangi bir kripto para biriminde 100 dolarınızla 4 kere al sat işlemi yaparsınız. Yani bir kere alım işlemi yaptınız bu 100 dolar, bir kere satış işlemi yaptınız 200 dolarlık bir işlem hacmi oldu. Bu şekilde en az 400 dolarlık bir işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Bakın spot veya vadeli işlem türünde 400 USD üzerinde işlem yapın diyor. Bu şekilde işleminizi de gerçekleştireceksiniz. Daha sonrasında arkadaşlar burada 100 şanslı kullanıcı kampanya sona erdikten sonra 100 USDT değerinde ödül kazanacak. Bakın buradaki bütün görevleri yaptıktan sonra 100 şanslı kişi arasına girerseniz kampanya bitiminde hesabınıza 100 dolar ödül gönderilecek. Ancak bunun dışında bizim açıklama kısmındaki referans linkinden üye olan ve kampanyaya Google Form üzerinden katılan, yani buradaki Google Form'una UID'nizi gönderdiyseniz bizim referans linkimizden üye olup kimlik doğrulamanızı yapıp buradan her kullanıcı 50 dolarlık bir kupon kazanacak. Yani rebate kart kazanacak. Bu garanti arkadaşlar bakın. Link üzerinden kayıt olan ve kampanyaya Google Form üzerinden katılan her kullanıcı 50 USD'lik bir kupon kazanacak. Buradan 50 dolar kazanıyorsunuz. Buradan da eğer 100 şanslı kişinin arasına girerseniz 100 USDT ödül kazanacaksınız. Buradaki kazandığınız 50 dolar arkadaşlar çekilebilir bir para değil ancak rebate kart. Yani burada işlemlerinizdeki komisyonlar size geri iade ediliyor. Yani komisyon ödememiş olacaksınız. Bu da aslında güzel bir şey. Başka bir borsada komisyon ödeyerek al-sat yapacağınıza gelirsiniz Phemex borsasında alım satımlarınızı yaparsınız. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bunu da. Onun haricinde şanslı kullanıcılara tam 2 adet Apple Watch kazanma şansı diyor. Burada da yine arkadaşlar Phemex Turkish hesabını sabitlenmiş gönderiyi retweetleyin ve hesabı takip edin diyor. Burada bakın Phemex Turkish'in geleceksiniz arkadaşlar Twitter hesabına sabitlenmiş gönderilerini retweetleyeceksiniz ve aşağıdaki Google formuna yine UID'nizi girin diyor. Bunu retweetleyip hesabı takip ettikten sonra buradaki yine aynı Google formu zaten. Bunu da yaptığınız için arkadaşlar 2 adet Apple Watch kazanma şansı elde etmiş oluyorsunuz. Hemen gelelim ona da bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın Twitter'a geldiğinizde burada Phemex Turkish Twitter hesabına geleceksiniz. Sabitlenmiş olan gönderi bakın burada Zafer Bayramı'na özel kampanyayı sabitlemişler. Buradan geleceksiniz, bakın retweet diyeceksiniz. Bunu retweet diyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonrasında da geliyorsunuz, burada hesabı takip etmeniz gerekiyor. Ve bunları yaptığınız için de burada iki tane şanslı kullanıcı, burada bakın şanslı kullanıcıları tam 2 adet Apple Watch kazanma şansı diyor. 2 kişi burada Apple Watch kazanacak. Güzel bir etkinlik arkadaşlar. Hem buradan şanslı kullanıcılar arasına girerseniz 100 dolar değerinde çekilebilir ödül kazanacaksınız. Aynı zamanda garanti bir şekilde formu dolduran herkes 50 dolarlık bir kupon rebate kartı kazanacak. Ve ayrıca da 2 adet de Apple Watch kazanma şansı elde etmiş olacaksınız. Bu şekilde bu etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ödüllere baktığımızda da 14 gün içerisinde kazananlara ödüller gönderilecek diyor. Burada bakın bu etkinlik sadece Türk kullanıcılara özel olup diğer ülkelerde geçerli değildir. Bu şekilde güzel bir etkinlik arkadaşlar. Katılım sağlayabilirsiniz. Phemex borsası bu aralar gerçekten çok güzel etkinlikler, kampanyalar yapmaya devam ediyor. Yine bunları da takip edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.